Hristiyan cebindeki 1 lirayla ton balığı yerken, Müslüman cebindeki 1 lirayla pantolon balığı yiyor efendim. İşte aradaki fark bu. Bu bir ampul değil mi? Bu bir ampul. Ülkeyi bu yönetiyor. Peki bu ne? Bu da efendim bir Türk lirası. Sen bu bir Türk lirasıyla ne satın alabiliyorsun? Peki Avrupalı ne satın alabiliyor? 1 lirasıyla, bir birimiyle ne alabiliyor Avrupalı? Almanya'da ton balığı yiyor 2,65'e 2 adet. 2 çarpı 150 gram. Yani 1,30 gibi. Peki Avrupalı bu 5 lirasıyla ne alabiliyor?
Şu kıymalardan alalım. Bunun paketi 500 gram bu. 4,79 dana kıyma. Bu pakette tavuk kanat alalım. 550 gram 2,79'muş. 1,49 euroya 1 litre ayçiçek yağı aldık.
Peki neden o zaman Almanya bizi kıskanıyor diyorsun? Neden sahtekarlık yapıyorsun? İçeride millete şükredin, Tanrı bizi sınava tutuyor, bir yandan da Avrupa bizi kıskanıyor diyorsun. Hangisi kardeşim? Hangisi? Hristiyan cebindeki 1 lirayla ton balığı yerken, Müslüman cebindeki 1 lirayla pantolon balığı yiyor efendim. İşte aradaki fark bu.